Gidelim şu suikastı yapalım. Neredeydi lan? Şuraydı. Ha. Yeni bir yer. Yeni bir liman. Gezegen. Daha önce gelmiştik. Ne yapmamız gerekiyor? İletişim bilgisi diyor. Gidelim. İletişim bilgimizi dolduralım. Ha? Robotla mı konuşacağız? Oo bu. Biz bunu öldürmemiz falan gerekiyordu.
Do you mind? I'm meeting someone.
Tamam. Şimdi ikisi de aynı şehirde. Biz önce bir öldürme görevini deneyelim. Sakin ve sessiz. Aa, burada asansör. Tamam, asansör hızlı bulduk. Buradan de geçemiyorum sanırsam. Burası çok karışık.
Move along.
Tamam. Gidelim. Önce öldürme görevini yapalım bir. Oha, görevden niye bu kadar uzaklaştı? Uf. Burası zengin ve sosyetik bir şehirmiş.
Ugh, why can't something exciting happen
Hey, you! Yeah, you! The million bit smile? How'd you like to make it worth 10
Tamam.
Anti-Cleopatra.
Oğlum bunların zırhlar bayağı kalın gibi ya.
You think I'd get arrested if I climbed up on that?
Spacer's Choice. It's not the best choice. It's the Spacer's Choice.
Tamam. Kadını bulup yok etmemiz gerekiyor. Oğlum çok karışık bir yer mi? Hayır. Şuradan yukarı çıkalım merdivenden.
Citizens, today marks in the course of
Zengin vatandaşlar. Tamam, burada zengin vatandaşlar yaşıyor, anladık.
after a deep and thorough examination of our budgets, revenue streams, and predictive models, we are publishing Our yearly success report.
Oğlum bunu öldürürsek biz burada rahat dolaşabileceğiz mi? Girdik içeri. Evet, bina bir zenginlik kokuyor. Öbür evlerimize benzemiyor. Hadi bakalım.
Think the Prevy's gold-plated too?
Alt kata ineceğiz. Peki nasıl ineceğiz? Kocaman kapı var. Bunları geçemiyoruz. Sanırsam bununla geçebiliriz. Şu günlüklerine bir bakalım. Laboratuvar erişimi. Teşekkür ederim. Şimdi başardık sanırsam. Bura. Doktor, doktor, doktor. Bu zengin doktoru.
That's far enough. What are you doing here?
Kapıdan.
How did you even get inside?
Required for adjacent.
Not right. I'm gonna go have a look.
Everyone all right?
Hey, you got a minute?
Al.
Olayı şöyle izah edeyim. Kadın insanlar üstünde deney yapıyor ve bu deneylerle insanların doğadaki bitkilerle yaşayabileceğini, yani dışarıdaki etkenlerle yaşayabileceğine inanıyor. Deniyor en azından. Ama kurul dedikleri şey daha insanların karnını doyuracak besinleri bile getirip sağlayamıyor. Kendileri örtbas etmiş. Bu da onların bir deneyi. İnsanları değiştirerek başka şeylerle beslenmesini sağlıyor. Yani bir nevi insanlar uzayda yaratığa çeviriyor. Başka besinlerle de beslenebileceğine, beslenmesi için gezegende olan şeylerle beslenebilmesini sağlıyor. Tabii ki bunu da kimse istemez. Sanırsam baktım hepsine. Evet, insanları değiştirmeye çalışıyorlar. Evet, laboratuvar temiz. Buradan çıkalım. İlk başta bir affeder gibi oldum. Yani kurulun gücü azalıyormuş anladığım kadarıyla. Bu açılan başka bir kapı yok mu ya? Hadi buradan gidelim. Burada güneş bir başka farklı doğuyor. Uzayda bile dünyanın iki yüzü var. Lily'ye geri dönmeden önce şu göreve bir gidelim.
Oh, there.
Burada ne yapacaktık? Ona da bir bakalım.
Tamam, korumalardan bir tane giriş kartı gibi bir şey çalacağız.
This property is off limits. Solicitors, loiterers, and uninvited visitors will be fined to the fullest extent of company policy. This ultimatum brought to you by Universal Defense Logistics.
Konuştu mu ki lan?
That's funny. The minister isn't expecting visitors, and you don't much look like one of those couriers from HPS. Minister Clark's a private man, and you're asking too many questions.
Tamam. Bizi içeri almadı. Gidelim şu paketi bulalım. Ve bakan. Bakanın paketi ya da koruması. İkisinden birine ulaşmamız lazım.
What do you think of the game last night? I still can't believe Armstrong ran through the Tuesday zone.
Bakanın korumasına bir bakalım. Nerede takılıyormuş?
The fellow's head clean off with a...
Bundan nasıl alacağız?
Yeah, well, he's a hacker. That's what they do.
O da bir şey bilmiyor. Şu otomattan bir vodka alabiliriz.
Allow me to improve your drink.
8 tane ne yapayım lan? 3 tane alalım. Bakalım içirince ne olacak?
Hey, you look familiar. Have we met? I'm gonna be sick.
Dur bir saniye orada bekle.
I just need to sit down.
Tamam arkadaşlar. 3 tane vodka robottan alıyoruz. İçiriyoruz. İç iç diyoruz. Sarhoş oluyor. Orada sızıp kalıyor. Biz de anahtarı çok temiz bir şekilde alıyoruz. Nasıl bir tuvalet lan?
Hey, boss. I want to talk to you.
Felix gel şurada. Konuşalım canım. Konuş.
Hey, boss. Got a hypothetical for you. You got a friend, see?
Felix konuşmak istedi, bir arkadaşı varmış. Onunla görüşmek istemiş 5 yıl sonra. Buluşmak istiyor. Skyland'daki iniş pisti. Sanırsam o burada, biz Skyland'da değil miyiz bilmiyorum ama önce şu bakanın görevini bir tamamlayalım. Ondan sonra ona devam edeceğiz. Bakanın paketini mi almamız gerekiyor bir de?
I've always loved
Bakanın paketini de alalım. Gidelim.
Say that thing.
Neredeymiş bakanın paketi?
I'm on my legally allotted break. Really.
Great work.
Bakanla konuşacağız. Evet, şimdi bakanın yanına gidelim. Allah Allah. Oğlum burası bak. Şu kapıdan mı çıkmam gerekiyor? Hayır, geldiğim kapı şurası.
What was your family like, Felix? You know?
I never knew him. I was a stowaway. That's what they call orphans who grow up in the back bays.
Oh, gosh. Sorry. You must
I'm Parvati. Who you talking to?
Şimdi ne diyeceksin robotçuk?
Fam? There's nothing to...
Evrakları gösterince kapıdaki koruma bizi aldı. Biz de bakanın yanına gidelim. Buralarda bir şey çalamayacağız gibi.
How did you get in here?
Kapıdan.
You!
Bu suçlu değil. Bunun üstünden Rockefeller başkan bütün işleri yürütüyor. Bu da raporlar falan yazıyor burada. Bize de birçok bilgi verdi. O laboratuvara gir dedi. Bu kartuşları dünyaya gönderdi. Dünya Genel Müdürlüğü'ne dedi. Oradan yardım gelir dedi. Ne zaman gelir diyorsun? <laughs> Ortalama bir yıl diyor uzaya bir şeylerin gelmesi. Bütün bilgilere orada ulaşabilirsin dedi. Git orayı incele araştır dedi. Bize giriş kartını verdi. İşte bir de posta verdi. Bunu oradan dünyaya postala dedi. Bu raporlar gitsin dedi. Görevlere de bakalım. Bunu öldürdük. Felix. Biz buradaydık, özür dilerim. Evet, bir dahaki sefer tünellere gideceğiz bir dahaki bölümde. O laboratuvarlara gireceğiz. Şimdilik bu kadar. Ya da Felix'in de arkadaşına bakarız, yakındaysa ona da gidebiliriz. Ama benden bu kadar. Şimdilik bir dahaki bölümde devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, iyi davranın, hoşça kalın.